Dostlar yeni sezon Royale Pass geldi kankam. Şimdi sizlerle birlikte bir incelemesini yapacağız. Yeni geldi. Şöyle bir tıklayayım ilk önce. Açılmadı. Tamam. Gördüğünüz gibi yeni sezon Royale Pass sonunda geldi kankam. Sabahtan beri onu bekliyorum gelmesini. Hemen bir incelemesini bir yapalım. Şöyle oy bak bak bak. Bu ne abi, bir dakika. Silah desenlerine bakın. Hadi güzel bir Royale Pass görünüyor gibi gördüm. Şimdi dostlar kankam hemen hızlı bir şekilde sizlere ilk önce şunu diyeyim. Eğer ki Royale Pass çok güzelse Royale Pass'ı ben satın alacağım. Yani açacağım kankam. Eğer ki kötüyse kankam açmayacağım. İlk önce bir incelemesini hızlı bir şekilde yapalım. Şimdi kankam bakın. Birinci RP'de şöyle saçma yine bir kıyafet veriyor. Havalı Gaga seti diye geçiyor. Yani beğenmedim kankam bunu. Bir adet Win 94 desenimiz var. Oy bak bu çok güzel. Yani bu Royal Pass'ta sanırım hepsi desenli olarak silahlar gelmiş. Güzel desenli silahlar gelmiş kesin. Bu çok güzel kankam. Hızlı bir şekilde geçeceğim.
Tabii efendim.
Dostlar 5 RP'de kankam şöyle saçmalık bir kafalık var. Artık ismini bilmiyorum. Şöyle hızlı bir şekilde geçelim. 10 RP'de bir adet kaskımız var. Yani kask aslında idare eder diyelim. Fazla güzel değil. Ben beğenmedim aslında. Sizler beğendiyseniz ya da beğenmediyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Şöyle hızlı bir şekilde geçelim. 15 RP'de emoji dansımız var. Yani bakalım, yani idare eder. Hani çok da güzel demeyelim. İdare eder kankam. Şurada hemen baktığımızda süsleme için bir adet anahtarlık süsleme diyelim. Yani baktığımda ay yine güzel ya, bak bu güzel, tamam mı? Bu maskaraya benziyor. Yani baksanıza maskaranın yağma sandığına benziyor dostlar. Hemen şöyle hızlı bir şekilde geçiyorum kankam. 20 RP'de bir adet bedavadan paraşüt getirilmiş. Ardından şöyle bir sis bombası var. Sis bomba desenini harbi çok beğendim. Aşırı güzel dostlar. Bakın ben bunu beğendim. Kesin bu Royal Pass'ta desenleri çok beğeneceğiz. Yani diğerleri zaten saçma diye gördüm şu an baktığımda.
Nasip de varsa.
Şöyle hızlı bir şekilde geçiyorum. 25 RP'de bir adet kıyafet var. Saçma, geçiyorum. Çok kötü kankam. Aşırı kötü. 28 RP'de bir adet oda kartımız var. Ve 30 RP geldiğimizde dostlar şöyle bir emoji dansımız var. Bakalım emoji dansı aynı beğendim mi? Yok, bunu da beğenmedim. Vallahi dostlar beğenemedim kankam. Bakın hani önceki sezon neyse bu sezon da böyle. pubg Mobile hiç geliştirme hala bir yok kankam. Hala geliştirmiyor kendisini. Her neyse hızlı bir şekilde şöyle bir inceleyelim tekrardan. 35 RP'de P90 silah deseni var gördüğünüz gibi. Gösteremiyorum ama gösterebiliyormuşum. Yani idare eder. Çok da güzel değil. İdare eder. Bir tık daha geliştirebilirlerdi. Öyle diyelim. Şöyle hemen ilerleyelim. 40 RP'de bir adet DP deseni var.
Yani bu güzel, tamam dostlar, bu da güzel. Bunu da beğendim kankam, bu güzel. Şöyle ilerleyelim. Zaten fazla bir şey yok gördüğünüz gibi. 48 RP'de bir adet oda kartımız var. 50 RP'ye geldiğimizde, oy bir dakika abi, bir dakika, bir dakika. Bu ne? Lan oha abi. Bak bu güzelmiş dostlar. Kankam ben bunu beğendim. Şu erkek karakteri için, bu da sanırım kız karakteri için. Harbi çok güzel. Şurayı bir izleyelim. Dostlar ben bunu yani beğendim kankam. Kıyafet aslında çok güzel. 50 RP'deki kıyafet ama şu kask var ya kafasına takmış. O çok kötü. Onu beğenmedim. Elbise olarak harbi beğendim. Elbiseye bir şey demiyorum. Yani tek bu Royal Pass'ta ben tek elbiseyi beğenebildim. Artı silah desenleri olsun o kadar. Yani zaten fazla bir şey getirmemişler dostlar. Yani önceki sezonda nasılsa bu sezonda dediğim gibi böyle kankam. Çok kötü yani. Keşke PUBG Mobile yani o kadar para harcanıyor. Abi bir tık daha bir insan geliştirir yani. Neyse dostlar. Abi biz hızlı bir şekilde burayı sizlere gösterdim Royal Pass'ı. Dostlar kankam gelin hızlı bir şekilde sandıkları bir inceleyelim. Şurada 18. sezondan kankam şöyle bir kıyafet var. Bu da kötü, bu da kötü. Şunlar sanırım bende olanlar sanırım. Aynen bunlar bende olanlar dostlar. Bir adet şurada şöyle bir set var, güzel. Buna bir şey demiyorum. Bak bu set güzel. Bir dakika şöyle uzak gösteremiyorum mu? Ha, tamam kankam bu güzel. Şuna bakalım, kötü kötü. Yani dostlar buraya bakmaya bence gerek yok ya. Vallahi kötü dostlar. Gördüğünüz gibi kankam. Yani hepsi kötü. Yani yalan yok abi. Hepsi kötü dostlar. Ben harbi beğenemedim. Tek şu kıyafeti beğendim. Bakın tekrardan gösteriyorum. 50 RP'deki kıyafet var ya dostlar. Bunu beğendim ve artı silah desenlerini beğendim. O kadar. Fazla da video uzamasına gerek yok. Sizler zaten gördüğünüz kankam. O zaman benden bu kadar. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Aşağıdan videoyu beğeni atıp da kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay. Yorumları bekliyorum. Hadi bakalım.